Şimdi gençler bir sonraki uygulamamıza geçiyoruz. Bir sonraki uygulamamız ise dik açı oluşturma. Dik açı oluşturma uygulaması için şöyle yapıyoruz. İlk olarak teknik resim defterinize, antet kağıdınıza yaklaşık 10 santimlik, ben 10 santim yaptım diye 10 santim yapmak zorunda değilsiniz. Ben siz görebilin diye biraz daha büyük ölçülerle çalışıyorum. 10 santimlik bir doğru parçası çiziyorum. Bu doğru parçasının uç noktalarını B ve A olacak şekilde isimlendiriyorum. Ardından pergelimi elime alıyorum ve bu doğru parçasını yarısından birazcık fazla olacak şekilde bir yay çiziyorum. Bu yayımı mümkün olduğunca uzun bir şekilde, büyük bir şekilde çiziyorum. Şu şekilde biraz daha belli edeyim. Ardından pergelin açıklığını hiç bozmadan, bu arada şu kesişim noktasına C diyoruz. Doğru parçasını kesen yayın kesişim noktasına C diyorum. C noktasına pergelimi tekrar batırıyorum iğnesini ve pergel açıklığını hiç bozmadan bu sefer çizdiğim yayı kesecek şekilde yeni bir yay çiziyorum. Ardından bu kestiğim noktayı D olarak isimlendiriyorum. Şimdi pergelimi D noktasına batırıyorum. Yine pergel açıklığımı bozmadan C ve D'ye paralel olacak şekilde bir yay daha çiziyorum. Şu şekilde yayımı tamamlıyorum. Ardından elime cetvelimi alıyorum ve C noktasından D noktasından geçecek şekilde ve son çizdiğim yayı da kesecek şekilde bir çizgi çiziyorum. Bu şekilde. Daha sonra bu noktayı E olarak isimlendiriyorum. Artık son bir işlemim kaldı. E noktası ve A noktasını birleştirerek BA doğrusuna dik açı oluşturacak şekilde doğrumu tamamlamış oluyorum. Pardon, şurada hafif bir kayma oldu. Tekrar koyuyorum. Aynı doğrudan geçecek şekilde. Şu şekilde tamamlıyorum. Bakın şu an şurayı da tamamlarsak dik açı oluşturacak şekilde bir doğru çizdim doğrumu.